Merhaba, videoma hoş geldiniz. Gündemdekilerin bugünkü konusu Game of Thrones. Biliyorsunuz tekrar gündeme geldi ve bütün dünya ekranlara kilitlendi. Şimdi size Game of Thrones'un bilinmeyenlerini anlatacağım. Peki sizce Game of Thrones'un hikayesi nasıl ortaya çıktı? George R R Martin, yani Buz ve Ateşin Şarkısı kitaplarının yazarı, ilham kaynağı olarak kaplumbağalarını açıkladı. Yani kaplumbağalarını izleyip onlara bakıp hayal kurarken aklına gelenleri kitaba yansıtmış ve ortaya Game of Thrones çıkmış. Ve yine kitapla ilgili bir bilgi. Kurtlar var ya, hani böyle karakterlerin yanında yürüyen kurtlar. Onlar aslında o kadar büyük ki insandan daha büyük kitapta, ama filmde tabii ki o kadar büyük değiller. Hatta bir tanesini hatırlayacaksınız. Aktris Sophie Turner'ın yanında dolaşan o beyaz güzel Lady isimli kurt. Hani Stark'ın kızlarından biri. O kadar sevmiş ki Sophie o köpeği. Köpek dizide rol icabı öldükten sonra onun yanına almış ve şu an beraber yaşıyorlar. Ve gelelim o ünlü duvara. Duvarda bir karakter vardı, hatırlıyor musunuz? Maester Aemon Targaryen. Peter Bohun canlandırıyordu. Ve o gerçekten de kördü. Hani şu ejderha kız Khaleesi var ya, hani Dothrakilerden, onların reisiyle evli olan. İşte ona gelelim. Dothrakilere daha doğrusu. Dothraki dilinde gerçekleşen diyalogların hiçbiri aslında yok. Bu dilin kurgulanması için dışarıdan dil bilimcilerle çalışılmış ve iki bin kelime türetilmiş sadece bu dizi için. Ve sevmek anlamına gelen kelimelerden çok öldürmek anlamına gelen kelimeler var doğal olarak Dothraki dilinde. Duvara geri dönelim. Hani Winter is Coming denilen ve bakınca kış görünen yerler var ya, işte duvarın ardındaki bütün sahneler İzlanda'da çekildi. Yaşı bir hayli fazla olan George R R Martin kitapları bitirmeden ölme ihtimaline karşı dizinin prodüktörleriyle serinin nasıl biteceğini paylaştı. Yani dizinin prodüktörleri işin sonunu şimdiden biliyor. Sadece diziyi takip eden hayranlar böyle bir durumda kitap okuyanların ukalalıklarına fazla maruz kalmayacak böylece. Ve gelelim belki de en sevilen karaktere, Peter Dinklage. Tyrion rolü için hem yapımcıların hem de yazar George R R Martin'in ilk seçimiymiş. Hatta o rol için Peter Dinklage hariç kimseyle görüşülmemiş ve bir B planları yokmuş. Yani Peter bunu reddetseydi ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. Catelyn Stark'ı hepimiz biliyoruz. Stark'ların annesi. İşte onu canlandıran Michelle Fairley'i hepimiz tanıyoruz artık, daha doğrusu birçok insan tanıyor. Peki onu daha önce bir yerde gördünüz mü? Bir düşünün bakalım. Evet, Harry Potter'da Hermione'nin annesini canlandırmıştı. Ve son olarak ilk sezona dönelim. onuncu bölümünün birkaç sahnesinde gösterilen kesilmiş kafalar vardı. Korkunç sahnelerde, hatırlıyor musunuz? İşte orada bir tane kafa kimindi biliyor musunuz? Amerikan eski başkanı George W. Bush'a aitti. Evet, işte burada.
Gerçekten de profilden benziyor değil mi? Yalnız bu bir kasıt ya da politik bir seçim değil. Ellerinde öyle heykeller varmış yapım ekibinin, onlar da onu kullanmışlar. İşte size Game of Thrones'la ilgili birbirinden ilginç bilgiler. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.